Dostlarım selamlar. PopGames TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Aycan ben, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Kaldığımız yerden serimiz olan CarX Street'e devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki oyuna büyük bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile birlikte Sunset Speedway adında bir yarış pisti, Nürburgring Nordschleife halefinde bir pist geldi. Bununla beraber de 4 tane araç geldi. Geçen bölüm bu aracı inceledik. Şimdi yeni bölümde yeni araca bakacağız. Car Dealer'a gidiyoruz. Şimdi McLaren'a bir bakalım. Bu arada dostlarım sizlerden ricam, videoya başlamadan önce bana ve kanalıma destek olmak için dostlarım lütfen kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Siz talep ettiğiniz sürece, siz izlediğiniz sürece bu kanal var. O yüzden de lütfen destek olmayı unutmayalım dostlarım. Tekrardan hoş geldiniz diyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Önce bir styling hemen. Bakalım bu arabada ne var. Babam. Bu gerçekte var bu araba. Bu body kitle bu aracı yaptılar gerçekte. Oradan esinlenmişler. Hele ön taraf %100 aynı. Tamamen aynı ön taraf var yani. Bakalım. Yani vallahi şu anda bu araç bu haliyle bence olur gibi ama diğer body kitlere bakalım. Belki daha güzeli vardır. Evet, bence daha güzeli zaten var acı. Bu güzel. Bu gayet iyi. Bu gayet iyi ama kanadı değiştireceğiz bunda da. Bu çok güzel bir kit. Bayağı güzel duruyor yani. Ohannes. Arkası çok kötü ya. Yok yok. Böyle. Bu. Dur bir dakika lan. Şimdi şöyle. Bu kitte bu geliyor. Bu var. Bu var. Bence bu. Yine stokta böyle. Stokta böyle. Burada böyle.
Şimdi ya bu. Şimdi bu çok sade güzel. Bence bu ya, devam. Aynalar böyle kalsın. Heh, kanada gel abi. Kanat olmayacak bu arabada, istemiyorum. Bu orijinali. Bu. Roll cage olacak. Jant değiştirmemiz irtiza ediyor. Jantları gerçekten değiştirmemiz lazım. Böyle bir arabaya da nasıl bir jant koyulur ki ya? Bakıyorum ediyorum ama ha, bu olabilir. Hadi bu idareten olsun. Ha, bir dakika. Bu. Bu daha mantıklı oldu. Aa, bence bu. Tamam, jantımızı bulduk aga. Şimdi sıra renge geldi. Ve valla bence bu olsun, hiç uğraşmayalım canım. Aynen, bence bu canım. Yok, bunu şey renginde yapacağız. Bu renk. Aynaları gövde rengi bırakabilirim. Ama bence bu renk olsun. Yok, orası özel kalsın.
Oyunda drop yaşıyorum, anlamadım. Bu güncellemeden sonra oldu da. Farlara bir şey yapmayacağım. Net görünsün istiyorum. Ön farlara tabii yapmayacağım. Jantlar böyle kalsın. Tamam. Burada da B ile yapalım. Buraya kadar bence okey. Buraya kadar hemfikiriz canım. Kanat olmasın ki arka taraf açılsın. Bak şu A sütunundan geriye doğru giderken aslında bu arabanın orası öyle değil. Siyah olmaması lazım. Kötü görünüyor, kopuk görünüyor yani. Alakasız görünüyor da. Yani yapacak bir şey yok. Herifler öyle yapmış. Normalde öyle değil yani. Direksiyona dokunmam. Ben bu arabanın içine dokunmam ki ben. Yani. Ya aman elimin ayarına tüküreyim Aycan ya. Vallahi var ya, oyunu unutmuşum birader. Evet, şu an görüntü olarak okey to. Görüntü olarak okey to. Şu an fabrikasyon. Ben arka spoiler'ın açılmasını beklerdim. Spoiler açılmadı. Ya böyle de çok boş kaldı orası da, onu da bilmiyorum.
Bundan sonraki bölüm Mercedes'i belki yaparım ya da Huracan'ı yaparım. Çünkü iki tane kaldı yeni gelen araçlardan. Ama Huracan'ı ben orijinal haliyle daha çok beğeniyorum. Sadece aracı yere indirip hani böyle ufak tefek parçalarla, böyle büyük body kit yapmadan ufak tefek parçalarla bu işi çözebiliriz diye düşünüyorum. Değiştir. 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 Allah, arabayı gırtlak dolu yapacağız. Şimdi gelelim buraya. Tamam, ona dokunmuyoruz. Tamam. Bakalım finalde araba nasıl olacak? Şu makine yerde he. Vallahi bak makine yerde, yemin ediyorum. Bunda ne var abi? 20 inç. Yetmez. Bu fazla oldu. 22 inç. 265 25. Tamam. Şimdi bas bakalım. Devam ke.
Steering angle'ı da arttır. Bakalım. Brake force'u arttır. Tamam. Niye drop yaşıyorum anlamadım. Normalde hiçbir sorun yoktu. Drop falan da yaşamıyordum. Şu güncellemeden sonra böyle bir şey oldu. Neden de bilmiyorum. Devam. Evet, şimdi kiloyu düşürelim. Ağırlığı düşürelim. Downforce'u arttıralım. Hava sürtünmesini azalttık. Tamam. Güzel. Şimdi limitörü kaldır aga. Kaldır, ne varsa kaldır abicim. Hepsini kaldır. Aklına ne geliyorsa yapacağım. Araba şu an gırtlak dolu oldu yani. Evet. Ben söyleyeyim, gırtlak dolu oldu. Hadi bakayım. Tamam lan, sakin ol. Anladık, hızlısın. Dur artık. Bir top speed'imiz yok mu? Deneyelim. Tamam. Lastikte de git abi, en iyisini tak. Şimdi abi haritaya gel. Fast travel yürü. Şimdi merak ediyorum ne yapacak bu araba. Araba güzel oldu bence. Sıkıntısı yoktu arabanın.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar, söyleyeyim. Bana böyle YouTube'dan arkadaşlar yazıyor. Abi işte senin araç yavaş gidiyor. Biz mobilde bu aracı yapıyoruz, 420 basıyor. Arkadaşlar mobildeki şeyle versiyonla bu farklı olduğu için hani sanırım, emin değilim, bakın iddia etmiyorum. Sanırım arkadaşlar şöyle bir durum var. Arabaların hızları da farklı mobilde. Çok saçma, 325'i geçmiyor bu araba. 325'i geçmiyor ya. Vallahi 325'i geçmiyor bu araba. Bakayım ne yapacak. Şimdi bana diyorsunuz abi işte benim araba 420 gidiyor, benim araba 400 gidiyor, bilmem ne gidiyor. Aha kardeşim, aha araç sana, aha oyun, aha araç. Bu oyun böyle PC'de. Benlik bir durum yok yani. Belli ki PC'de yavaş bu arabalar. Çünkü bunu bana bir kişi söylemedi yani. Ki ben de yanlış bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi gırtlak dolu yapıyorum yani. Bu araba 425'i geçmiyor. 325'i geçmiyor bu araba. Oyunda daha 400 yaptım, araba yok. PC'de benim yani. Bunun demek ki PC versiyonu farklı arkadaşlar. Ne diyeyim yani şimdi size. Ha, şu arabayı alın der miyim? Gerçi şöyle bir şey var. Bu arabayı almanız için hani DLC almanız lazım. Bu arabayı bu arabayı almak için DLC aldığınız zaman da o 4 araba ücretsiz geliyor. Yani oyun içi para vermiyorsunuz. Ama gerçek hayatta para veriyorsunuz. Dolarla. Sırf şu videoyu çekeyim, şu arabaları çekeyim diye dolarla Steam'den alışveriş yaptım. Şunun hatırına bile lütfen bir abone olun la. Abone olun la. Dur bir dakika, nereye gidiyor lan bu? Ha. Abone olun la. Destek olun la. Videoyu da beğenin. Kanala abone olun. Tabi isterseniz, zorla değil.
Dilenci değiliz. Gönlünüzden geliyorsa, içeriklerimi beğeniyorsanız kanalda farklı içerikler var, farklı videolar var, farklı seriler var. Ben genelde zaten başladığım oyunu bitirmeden bırakmıyorum, silmiyorum. Yani ben eğer bir oyuna başladımsa o seriyi tamamlıyorum yani. Bir tek şöyle bir şey oldu. Sadece Callisto Protocol'de oyunu tamamlayamadım. Onun da sebebi ben değilim. Maalesef ben değilim. 4 tane ayrı bilgisayarda denedim ama maalesef Callisto oyuna girmeyi reddetti. Takıldı. O yüzden de Callisto'yu yarım bıraktım. Belki de sonuna kadar gelmiştim, bilmiyorum. Ama mecbur kaldım Callisto'yu yarım bırakmaya. Çünkü arkadaşlar hiçbir şekilde oynanmadı. Bunu şu yüzden anlatıyorum. Ben normalde serileri yarım bırakmıyorum. Başladımsa devam. Yani o yüzden farklı güzel serilerim var kanalda. Farklı seriler var. Güzel böyle Call of Duty'ler, Resident Evil'lar, Uncharted'lar, Batman, Spider-Man, Last of Us. Var oğlu var yani. Siz yeter ki izlemeye niyetlenin. Şurada bir fotoğrafımız yok mu canım? Ben bu fotoğrafı kullanırım. Tamam, bunu kullanacağım. Yani öyle arkadaşlar. Hani siz videoları izlediğiniz sürece ben varım. Bu arabanın özelliğinde konuşursam para verip almayacağınız için bir şey diyemiyorum. Çünkü DLC oyun içi para verip almayacağınız için bir şey diyemiyorum. Yani bu arabayı almak için bir ekstra çaba sarf etmeyeceksiniz. DLC almanız gerekecek. Ama yani 325'i zar zor yakalayan bir araç. Gırtlak dolu yaptık aracı yani. 325'i zar zor yakalıyor.
McLaren 720S normalde bu araç. Gerçek hayatta da severim bu arabayı. Güzel araçtır yani. Evet dostlar. Vallahi öyle işte. Evin tadilatı bitti. Taşınacağız. Bir hafta 10 güne gibi görünüyor. Ama bakalım hayırlısı. Bir süre belki video gelmeyebilir. Bunun da aha, direğe dikiliyordu. Az kaldı arabayı direğe dikiyorduk ha. Bunun da sebebi taşınma olabilir. Kusura bakmayın. Bence iyi bu şekil. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümlük buraya kadar diyorum. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm devam edeceğiz CarX Street'e. Geriye iki araç kaldı. Bakacağız. Neler yapabileceğimize bakacağız oyunda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'e kalın dostlarım. Ve lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz.